Eval yayını aç kapa yapacağım. Açıyorum hemen. Açıyorum hemen.
O derece sıralama girememişsin o zaman Emo.
Yok lan şey. Hani kaç galibiyet aldım falan normalde gözüküyor.
Geldim beyler.
Oğlum escort uçakların pervanesi de dönmüyor.
Ama
Bazılarını dönmüyor ya. Bakta kalıyor.
Mumya da gelmedi bende. Firavun.
Senin bug'a girmiş.
<laughs> sen her şeyi 40 hocaya çıkarınca oyun senden kesiyor biraz.
Daha neler daha.
Kayboldu. Onlar nasıl oluyor?
Aha yerimize düşüyorlar lan.
Eval yayını kaç P'de izliyorsun? 1080p var mı? Baksana bir.
Abi harbiden düştüler bu arada.
Abi yerimize düştüler.
Ortayı
Ortayı da aldılar Ufuk abi. En arka, en arka.
Şuraya alalım. Oraya da düştüler.
Ay orayı da aldılar.
Sola.
veya ortaya gir ya ne olursa olsun.
Abi ortaya gir gir gir. Abi üst katımda adam var benim.
Böcekleri alın mı?
Böcek yok. Benim buraya bakabilecek var mı?
Orayı şu an göremiyorum.
Abi
Neresi baygın?
Tanesi baygın onun.
Neyse ben shelter'a atlayayım. Shelter'a atlayacağım.
Diğerinin canı bir. Bayağı vurdum ona. En köşede.
Bombam var. Aa bastım.
Bir dakika eyvallah. Hep şeyi halledeceğim, öyle yayına başlayacağım. Tamam mı eyvallah? Bekle yani, sen öyle kal. Çık. 5.